Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir hava durumu videosuyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kar yağışları Türkiye'ye bugün başladı. Arkadaşlar İzmir'e kar yağdığını biliyorum. Onu söyleyebilirim. Havalar soğudu çünkü gerçekten soğuk hava kendisini gösterdi. Yavaş yavaş da ülkemizden çıkış yapıyor. Gördüğünüz gibi şu an anlatacağım gibi. Şu anlık arkadaşlar yağış nerelerde devam ediyor? Doğu Anadolu'nun iç kesimlerinde devam ediyor. Hakkari'de devam ediyor kar yağışı diyebiliriz. Kocaeli'de kar yağışı devam ediyor. Yine aynı şekilde Karabük gibi yerlerde. Karadeniz'in biraz daha iç kesimlerinde kar yağışı devam ediyor. Genelde bu şekilde devam ediyor kar yağışı. Gaziantep'in yüksek kesimlerinde kar yağışı var. Antalya'nın da yine doğularında kar yağışı beklenebiliyor. Sistemi ilerlettiğimiz zaman arkadaşlar, evet şu şekilde olan sisteme bakalım. Şu anlık gördüğünüz gibi böyle yine ülkemizin doğusundan çıkışını yapıyor. Yani Gaziantep'e sulu kar göstermiş ama kar yağışı olabilir arkadaşlar. 29 Ocak günü saat 12'de, yani bu gece 12'de belki bir kar yağışı beklenebilir. Güneydoğu Anadolu'ya baktığımız zaman Gaziantep'te dediğim gibi sulu kar beklenebilir arkadaşlar. Hatay'da sağanak yağış ve kuvvetli sağanak var. Bunu söyleyelim. Şimdi soldan, yani ülkemizin hemen üst kısmından yine bir soğuk hava giriyor. Ve soğuk hava diyorum pardon, yağışlı bir hava geliyor. Ege'yi, Karadeniz'i etkisi altına alıyor. Bu kar yağışı şeklinde de geliyor arkadaşlar. 30 Ocak günü Ankara'da güzel bir sağanak kar olabilir. Antalya'nın yine iç kesimlerine ve yüksek kesimlerine kar yağışı olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Sistemi ilerlettiğimiz zaman arkadaşlar Antalya'nın dediğim gibi yine iç kesimlerine, doğusuna kar yağışı bekliyoruz. Gaziantep'in yüksek kesimlerine kar bekliyoruz. Adana'nın yüksek kesimlerine, Kayseri'ye kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. Yağabilir yani 30 Ocak günü. Bunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi zaten 30 Ocak saat 9'da da çok güzel yoğun kar alıyor. Onu söyleyebilirim. Şu anlık yaklaşık bir 4 yine arkadaşlar alt, yani ülkemizin alt tarafından yine bir soğuk yağışlı hava giriyor. Yine Hakkari'de bir kar yağışı olacak.
6 saatlik bir kar yağışı, sonra sıcak parçalı bulutlu havalar 9 Şubat'a kadar bir devam ediyor. Sonra Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, İstanbul yerlerine hafif yağmur ve sağanak yağmur şeklinde geliyor 9 Şubat günü. Sonra 10 Şubat'ta yine bir kar yağışı Trakya'ya, İstanbul'a ve Çanakkale'ye kar bekleniyor. Bunu söyleyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi sistem kendini geliştiriyor arkadaşlar. Güzel bir sağanak kar yağışı alacaktır. Trakya'nın genelde iç kesimlerine doğru bir kar yağışı. İstanbul güzel bir kar yağışı alacak yine aynı şekil. Çanakkale, Bursa güzel bir kar yağışı alacak. Gördüğünüz gibi şu sistemi bakın ilerlettiğim zaman tüm Türkiye yine 10 Şubat günü mükemmel bir kar yağışı altında kalıyor. Bu çok güzel bir haber. Tüm ülkemiz neredeyse kar yağışı, yani Ege'nin kıyıları olsun, Akdeniz'in kıyıları olsun sadece kar yağışı almıyor ve Güneydoğu Anadolu bölgenin yine kıyıları kar yağışı almıyor arkadaşlar. Diğer kesimlerimiz kar yağışı altında kalıyor. Bakın görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sistem çok güçlü arkadaşlar. Yani bu beni çok sevindiriyor. Yani bakın o kadar güçlü ki yine ülkenin hepsini almış durumda neredeyse. Akdeniz'de sadece Hatay'da şu an yani 11 Şubat günü yağış bekleniyor. Sağanak değil, hafif yağmur olabilir. Ama bakın şu sistem Doğu Anadolu, Karadeniz'in iç kesimlerine ve kıyı kesimlerine bile kar yağacak. İstanbul, Bursa arkadaşlar çok güzel kar. Hakkari olsun, Elazığ, Samsun, Erzurum, Erzincan, Van arkadaşlar. Ağrı'da sağanak yağış gösteriyor. Sonradan kar çok güzel bakın. Mükemmel. Çok güzel bir kar alacak ülkemiz 11 Şubat günü. Öyle bir ihtimal var. Tam konuşmuyoruz kesin ama tüm ülke neredeyse soğuk havaya yine alıyor. Sıcaklıklara da bakacağız birazdan. İlerlettiğimiz zaman yine Doğu Anadolu'dan bakın. Ülkemiz şu an yani mavi görüyorsunuz. Kar yağışını demiyorum ama mavi bakın. Soğuk yani. Bakacağız zaten. Şimdi ben derecelere bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, derecelerimize bakacağız. Yüklenmesini bekliyorum. Evet, sonunda yüklendi. Şu anlık arkadaşlar sisteme baktığımız zaman ülkenin kuzeyi demeyeceğim. Trakya, Ege, bakın İzmir -5'lere kadar gelebiliyor yani. Bakın görüyorsunuz şu an yani söylüyorum.
Eksi 5'lere kadar geliyor. Ülkemizin iç kesimleri, İç Anadolu, Trakya, Karadeniz, Karadeniz'in yine iç kesimleri, İstanbul, Bursa, İzmir, eksi 5'lerin, eksi onların civarında. İzmir eksi 3 gibi bir şey arkadaşlar. Trakya eksi 7, eksi 8 derece civarı geçiyor. Akdeniz'in kıyıları yani Hatay olsun, Antalya olsun, bu gibi yerler. Hatay'da 5 derece ve 6 derece civarı geçiyor. Antalya'da da 0'ın altı geçiyor yani şu anlık öyle görünüyor. Bakın soğuk hava yine Hatay'da da Akdeniz'de oluyor. Eksi 1, eksi 2'lerde gördüğünüz gibi. Sonra bir sıcak hava geliyor. Bu kaç gün sürüyor? Baktığım zaman yine çok sıcak değildi. 15 dereceler. 12-13 dereceler oluyor. 19'u da görebiliriz bazı illerimizde. Yukarıdaki bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. 9 Şubat, 10 Şubat, 10 Şubat'ın akşamı 11 Şubat derken Hatay eksi 6, eksi 7'yi bile görecek. O kadar. Yani bakın arkadaşlar. Sistemi görüyorsunuz. Eksi 20, eksi 35'lere kadar çıkacak. 12 Şubat günü bakın. Hani çok güzel. Bu çok sevindirici bir haber. Yani en yüksek 7 dereceye bakın. En yüksek 7. Anladınız mı? Bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Merkezi Hava kanalına devam diyoruz. Ve bay bay.